Evet, başkent Kiev'de şu anda Kreşhatik en ünlü, en popüler caddesi olan Kreşhatik'te şu anda hafta başında pazartesi günü. Özellikle hafta sonları cumartesi ve pazar günleri burada ee, yoğun kalabalık oluyor. Pazartesi günü gününe baktığımız zaman pazartesi günü de çok kalabalık. Burası da metronun girişi. Şu anda metro çalışıyor arkadaşlar. Genelde bütün kafeteryalar açık. Evet. Gördüğünüz gibi kafeteryalar açık. Her türlü insanlar. Ee, en azından hafta sonları daha yoğunlukta oluyor ama hafta içinde tabii ki biraz daha yoğun. Yani eski günlerine yavaş yavaş dönüyor desek yeridir. Evet, şu anda biraz etraftan sizlere görüntüler. Evet, şöyle çekiyorum. Altın. Mart ayının ortasındayız. Havalar ee, özellikle dün biraz serindi ama bugün biraz daha iyi düne göre. Ee, havalar gün geçtikçe biraz daha ısınıyor tabii ki. Ee, Mart ayı başında biraz daha kar hakimdi ama şu anda kardan eser yok. Gördüğünüz gibi gayet serin bir ilkbahar havası. E, bir ay sonrası da zaten iyice daha da ısınacağını tahmin ediyorum. Artı onlarda olur artık. Pazartesi günü haftanın ilk iş gününde şu anda tabii ki çok fazla kalabalık yok. Özellikle bu saatlerde iş saati olduğu için. Ama genelde bütün dükkanlar açık arkadaşlar. Alışveriş merkezleri, şu karşısı A V M. E, karşıda görmüş olduğunuz e, Sum Alışveriş Merkezi e, Ukrayna'nın ilk A V M'si arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'nda ayakta kalan ender binalardan bir tanesi. Karşısı Büyükşehir Belediyesi. Daha öncesinde buraya daha öncesinde gelmiş olanlar mutlaka bilecektir. Kreşhatik Caddesi Kiev'in en popüler caddesi. Evet. Mango. Mango da açık. Gayet gayet güzel. İnsanlar işte dolaşıyorlar. Köpeğini gezdiren bir bayan. Genelde birçok yer açık şu anda. İşte.
Birçok yer açık.
Tamam.
Elimden geldiğince sizlere YouTube kanalım üzerinden e, videolar paylaşıyorum tabii ki ama e, hep böyle birebir konuşmayla ilgili değil. E, buradaki görüntülerle de sizlere buranın e, atmosferi, son durumuyla alakalı başkent Kiev'den sizlere görüntüler e, yayınlamaya devam edeceğim. İşte görüyorsunuz burada çok güzel. Kreşhatik Caddesi'nin belki de en güzel noktası arkadaşlar. Burası Yıldız Evi. Burası üç binadan oluşuyor. üç büyük bina. Evet. İlkbaharı. Şurası
Ne yok?
müsait.
Ne?
Şurası müsait işte.
Ne ya?
O dondurmacı.
He, doğrusu. Var boş mu?
Boş. Evet, şu karşısı da arkadaşlar ee, burger. Açık şu anda burgerci de. Gayet güzel. Oy, привет, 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 как дела?
Привет, да ничего, нормальненько, ты что, общаешься <laughs> со своими, да?
Нормально. Да, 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 снимаю. Все хорошо у тебя?
Да.
Давай, друг, увидимся. Пока. Evet, burası da arkadaşlar Ukrayna'nın e, çok önemli bir mağazası. Genellikle burada Ukrayna tekstili var. Karşısı Arena City. Yine daha önce gelenler mutlaka biliyordur. Arena City eğlence kompleksi. Ukrayna bayrağı. Ne diyoruz? Slava Ukrayna.
Gel öyle sıra.
<laughs> Ya burası da benim aslında sevdiğim bir nokta da.
Evet de. Pahalı burası biraz.
Burada dışarıda hatırlıyor musun? Masaları yan yana koyuyorlar ya, Türk usulü.
Ha, ha, aynen aynen.
<laughs> Arkadaşlar şurası da Citrus elektronik eşyaların satıldığı e, Ukrayna'da çok bilinen bir mağaza. Bizdeki böyle Vatan Kompütür gibi, Vatan Bilgisayar gibi.
Evet. K V K gibi.
Evet. Hızlı gidiyoruz.
Evet, çok güzel.
Yemin ediyorum Energizer gibisin. Büfelerin hepsi açık arkadaşlar. Büfeler iş yapıyor. İnsanlar e, kahvesini alıyor, çayını alıyor. Bayağı da tekstil. Ve en önemli yerlerden bir tanesi, ben çok seviyorum.
Roşen.
Roşen. Roşen'in anlamını biliyor musun? Roşen, evet, Poroshenko var ya, Poroshen.
Evet biliyorum işte. Biliyorum işte.
Poroshen.
Yeni mi öğrendin?
Bana da birisi. Ben <laughs> üç dört ay oldu öğreneli.
<laughs> Allah Allah. Adam Ukrayna'nın ilk zenginlerinden bir tanesi.
Hayır, Roşen ya.
Tamam işte.
Poroshen.
Ha. Roşen.
So, soy ismi.
Ha.
Benim de.
Ha. Gel arana gidelim, buraya görsünler.
Ha. Arkadaşlar burası da Ukrayna'nın ilk kapalı alan pazarı abi. Besarabski Rınak.
Sosyete pazarı.
Sosyete pazarı, evet. Bizdeki ile sosyete. Ama gerçekten çok pahalı arkadaşlar. Yani bilmiyorum da.
Meyvenin
Ama satıcılar <laughs> en güzelleri de burada. Buradaki bayanlar da yani.
kirazın kilosu be, şeyi beş yüz T L.
Evet, beş yüz T L arkadaşlar şu andaki kilogramı. Ya bir kilosu. Şurası karşısı yine bilenler biliyordur. Arena City eğlence kompleksi içerisinde her türlü.
Şu anda değil lan, sezonda yani.
Yani sezonda ben yani bilenler için söylüyorum.
Evet, şu an daha pahalı. Burası iyi ama çok güzel, lüks. Evet, Lina Cafe eskiden.
Evet, burası da Rinas. Eskiden hakikaten ya.
Buraya baskın yaptılar biraz. Burayı kırdılar, camdan aşağı indirdiler.
Ha? Öyle mi?
Tabii.
Sebep?
Bir şey olmuş da kavga olmuş.
Öteki tarafta da oluyordu.
Ukraynalılar geldi buraya.
Öyle mi?
Tabii. Cam, cam penceresini aşağı indirdiler.
Arkadaşlar yine bilenler için söylüyorum. Meşhur Daş Cafe şu anda e, kapalı. Yani şu anda çalışmıyor. Aktif değil. Ama
Dubai kafe çalışıyor.
Dubai Cafe çalışıyor. Her türlü kalyan, nargile bizdeki. Alkol.
Sağ olasın, kolay gelsin.
Merhaba, hayırlı günler.
Niye açmıyorsunuz?
Hakikaten yaza mı? Yaz geldi geldi. Hadi kolay gelsin abi. Evet, tanıdığımız bir abi. Selam verdik. Yazı açılıyormuş. Sezonu açılıyor arkadaşlar. Bakın şurası da kafeler. Hepsi açık, kafeteryaların açık arkadaşlar. Adam şuraya hatırlıyor musun birinci katı?
Darling, darling.
Ya beni oraya Vadik yine çıkarmıştı ya, Allah kahretsin. Ne adam da ya. Evet kızlarımız. Merhaba, привет.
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 Evet arkadaşlar. Burası da bilmiyorum Murat abi sen katılır mısın? Burası da en pahalı A V M <laughs> diyebiliriz yani.
Oo. Evet. Markalara baksana. Tiffany.
Arkadaşlar markalar tabii markalardan itibaren.
Neyse.
İçeride de yani Dolce Gabbana falan var.
Hepsi, Chanel, Manel hepsi burada.
Gene geçen git geldiğimizde bir tane ayakkabı ne kadardı? Yaklaşık iki yüz elli, yüz elli bin mi?
iki yüz elli bin grivni yani yüz yirmi beş, yüz elli bin T L.
yüz elli milyara ayakkabı var arkadaşlar. Timsah derisinden. Böyle bir şey var mı? Timsah derisinden
Bir araba parası bunlardan.
<laughs> bir araba parası. Evet arkadaşlar karşısı da Gulliver.
Gülüver.
E, hemen e, Gulliver İş Merkezi ve Gulliver A V M. A, altı da Bizarabski Kvartal yani Bizarabski Mahallesi deniyor aslında buraya. Şu anda aşağı iniyoruz. Yani genelde aktif. Aktif yer. Aktif aktif gidiyoruz. Bugün size böyle yürüyerek çekim yapıyoruz. Ben açayım abi kapıyı. Evet. Burası da oh, burası, burası neymiş? Evet, yerin altı. Evet. Şu anda yol, yolun altındayız. Aynen güzel. Her yer açık. Ben size bunu birebir göstermek istiyorum. Ukrayna'nın şeyleri var burada. Burası benim bölüm. Çakma şeyler. Oo. Müthiş. Hoppa geldik. Nargileciler Caddesi'ne.
Ha.
<laughs> Bilmiyorum nargileciler. Bütün nargileciler burada ya.
Evet, var var.
Par var. Yine daha öncesinde gelenler mutlaka nargile içiyorsa biliyordur. Ee, sevilen bir yer. Par var.
Bir bakalım.
Bakalım abi. Orada pek bir kamerayla çekim yaptırmazlar gibi geliyor bana. Neyse dıştan çekim yaparım. Şurası arkadaşlar. Nargileciler Caddesi yazın. İşte bir ay sonra buraya yavaş yavaş masa atarlar dışarıya. İnsanlar. Yani bu caddenin ismi de Şota Rustaveli. Kim acaba Şota Rustaveli?
He.
Hı? Yok, Şota Rustaveli kim acaba?
Ha, bir tane adamın
Ha. Adam mı?
şey mi neydi işte ya? Şair mi böyle bir şey?
Murat abi ben bu arada kitap yazıyorum biliyor musun? Senin haberin yok ha.
Normal mi?
Sen beni tabii tanımıyorsun.
Biliyorum canım, sen önemli yazarsın.
Ta, ya, ya, şaka, yalan bak, yemin ediyorum kitap yazıyorum ben Ukrayna ile ilgili. Tarihi yerleriyle ilgili. dört yüzüncü sayfaya geldim. <laughs> Ee, tabii ki buraya gelen misafirlerimizi biz gezdirirken eğer nargile seviyorlarsa.
Dördüncü sayfa mı geldin?
Ha?
Adı ne olacak kitabın?
Neyin abi dikkat.
Kitabın adı ne olacak?
Kitabı mı?
Ha.
İkinci Vatanım Ukrayna.
Hay yaşa.
Aha. Burası Parbar arkadaşlar. Evet.
Uzun video çektin ya.
Tak oturacak mıyız? Evet, şimdilik e, bu kadar arkadaşlar.